Herkese Tayland'dan selamlar dostlar. Şu anda taksideyim ve yine çok ilginç bir video ile karşınızdayım. Takside öncelikle yanımızda ablamız var. ขอบคุณครับ สบายดี.
สบายดี
How are you?
I'm fine.
<laughs> What is your name?
พัฒนัญญา
Patanandia.
หืม
Oh, very difficult name. Patanandia. My name is Mert. Nice to meet you. <laughs> Burada Tayland'da kadın taksiciler de var. Taksi uygulamasından taksi çağırdık. Yani burada kadın, erkek, herkes burada taksicilik de yapıyor. Türkiye'de pek olmayan bir şey. Burada ilginç kadınlar taksicilik yapıyor ve onun dışında yanımda sürpriz bir isim daha var.
I'm Oğuz. How are you?
<laughs>
<laughs> Nasılsınız? Bomba gibi yine yeni bir videodayız. Bugün efsane gezeceğiz valla. Kardeşimle beraber.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün valla yapacağız.
<laughs>
Böyle ufak bir bilgi veriyorum. Devamını göreceğiz.
İpucunu verdik. Tahmin edin yorumlarda. Videoyu durdurun, bir yorum atın. Sizce ne yapacağız? Ona göre devam edeceğiz. ขอบคุณครับ.
ขอบคุณค่ะ
How many minutes from here to Chinatown by taxi?
แท็กซี่ครับ มาที่
How many minutes?
เดี๋ยว
<laughs> Ablanın İngilizce sıkıntı. Neyse, burada böyle açık.
15.
15. Okay, ขอบคุณครับ. Arabada yalnız teknolojik, baksanıza, burada böyle arkayı da gösteriyor.
Bu şeyin.
Buradan da yol tarifi alıyoruz. Şimdi yolculuğumuz Chinatown'a gidiyoruz. Yani Tayland'daki Çin mahallesine gidiyoruz. Şimdi Bangkok'un en önemli gezecek yerlerinden birisi Chinatown, yani Çin mahallesine geldik. Burada çok ilginç yemekler satılıyor ve çok garip, hayal edemeyeceğiniz sokaklar var burası. Ve yolumuza yürürken örneğin burada da bir tezgah var. Burada ne satıyorlar anlamıyorum. Çok değişik şeyler var. Burada da ablamızın tezgahı burada.
Bu arada kanka bu köpek balığı yüzgecinden yapılan çorba.
Örneğin burada yemekler var. Köpek balığı süzgeç çorbası mı bu?
Ay yüzgeç <laughs> süzgeç.
Bu köpek balığının süzgeci mi yani?
Evet, süzgeci kardeşim bu.
Hadi canım.
Hayvanın sadece bu kısmından yapılan çorbasını tüketiyorlar Çinliler.
Yani burada şimdi bir sipariş versek köpek balığı
Süzgeci gelecek.
diyorsun.
<laughs> Daha önce hiç yemedim.
Denedin mi daha önce?
Ama bugün nasıl olur? Okey.
Yolumuza devam ederken bakın abi, burada böyle deniz ürünleri burada bu şekilde böyle hazırlanıyor. Burada böyle hazırlıyorlar. Istakozlar var burada. Çok ilginç şeyler satıyorlar, yiyorlar burada ve inanılmaz bir dehşet kalabalık var. Burası gördüğünüz yerler restoran yerleri, sokak yemekleri. Burada herkes yemek yemeye geliyorlar. Az önce gösterdiğim ıstakozları ve diğer balık ürünlerini böyle yerlerde yiyorlar. Turistler de burada, yerli insanlar da burada. Böyle ilginç ortamlar. <laughs> Burada yemek yemek ister misiniz?
Burası aynı zamanda inanılmaz turistik bir yer. Burada görüyorsunuz sağda birçok insan buraya geliyorlar. Fotoğraf çekilmeye, gezmek için geliyorlar. Yani ya yemek yemeye geliyor buraya insanlar ya da akşamları burada zaman geçirmek için geliyorlar. Burası gündüzleri boş. Gündüzleri çok bir olay olmuyor ama gecesi burası çok güzel oluyor. Ben de size göstermek için gece geldim buraya. Yine burada garip garip tezgahlar var. Örneğin böyle şeyler yiyorlar. Bu ne? Bilmiyorum, anlamıyorum bu ne olduğunu. İnanılmaz bir kalabalık var ya. Herkes burada bakıyor, gördüğünüz gibi fotoğraf çekilen kızlar var burada her yerde. Yani güzel yer aslında. Yani yemekleri çok ilginç. Yani tatması garip olaylar yani burada Tayland ve Çin yemekleri. Ama insanlar bunu seviyor. Turistik olarak da herkes buraya gezmeye geliyor. Dehşet kalabalık burada. Kanka bu Çin ve Tayland yemekleri hakkında ne düşünüyorsun ya?
Kardeşim.
Tezgahlar.
Kardo vallahi yemek yemiyorlar moruk. Bunları eciş bücüş bulduklarını yiyip içip saniyelik karın doyurma var bunlar.
Ne böyle garip garip şeyler satıyorlar. Bu ne böyle ya?
Domuz kardo.
Emin misin? <laughs> Pig? Is it pig? Pork. Evet harbiden domuz etiymiş de bu nasıl bir ettir kardeşim?
Kardo bunu yüksek, yok bunu yüksek yağda kızartılarak yapılıyor.
Börek gibi gözüküyor. <laughs> Garip abi.
Onun için deri bu, üstündeki deri yağı gördükçe çekmiş böyle.
<laughs> Abi biz burada ne yiyeceğiz? Aç kaldık. Hani bir şey yiyelim de ne yiyeceğiz abi? Bak yan tezgah bak. Hiç aramadım, sadece yan tezgahıma bakıyorum. Burada böyle deniz ürünlerinden satılıyor. Burada böyle kalamarlar, ahtapotlar falan var. Falan makasla kesiyor kardeşimiz burada. Burada kömür ateşinde pişiriyorlar deniz ürünlerini. Bayağı da sıra var, şuraya bakın. Bütün bu insanlar burada bu deniz ürünlerini yemek için sıraya girmiş bekliyorlar burada. Abimiz aldı şişleri attı. İnanılmaz bir kalabalık ya, burada bekliyor herkes. Oo, yeni mallar geldi.
Yiyebiliriz ha.
Yiyelim mi bir parça?
Baby kalamar bunlar. Ha, baby kalamarlar. Ahtapot.
How much is one stick?
How much baby octopus?
100. No, no, no,
Bir tane şişe 100 baht mı dedi?
Bastım küfürü, kusura bakma.
Bir şiş ahtapota 100 baht istedi. O da yaklaşık 3 Amerikan doları ediyor. Neyse, yürümeye devam ediyoruz. Başka tezgahlara bakalım. Belki daha güzel yiyecek bir şeyler bulabiliriz burada. Yani 100 baht diyor. Bir iki mahalle arkaya gitsen 5 şiş yersin 100 bahta.
Baba bugün 100 bahtta yarım kilo tavuk yedim burada.
Ya.
Yanında patates kızartması, iki kolası, suyu da cabası.
İşte turistik yer olunca böyle kalabalık yerlerde bindiriyorlar fena.
Yap yapıştır bul takıştır modeli işte. Bak.
E ne yiyeceğiz? Burada başka neler satıyorlar? Burada da abimiz ne yapıyor bakalım. Hello, how are you? Burada kız kardeşimiz var bir tane.
Vegetable. Okay.
Vegetable. What is this?
Food name.
Vegetable.
Benim nikah. Fine dynamic.
Kaigaimbi gibi bir ismi varmış, öyle söyledi.
Try no.
Çayrambi'ymiş, vejeteryan yemeğiymiş, et değil ama yine de ne olduğu belli değil.
Yes, small. Okay. Kardeşim.
Hadi dene bakalım.
Güzel.
Nasıl?
Bol yağlı. Mazotta pişirilmiş. Kapın kap.
Ne bu?
Kardo yosun yosun.
Yosun mu yedik biz şimdi?
Tofuya sarılmış yosun.
Aa, yosun yemişiz şimdi.
Okay, thank you.
Kapın kap. Gider ayak. Yosun yedik. İşte buralarda böyle şeyler. Vejeteryan yemeği diyor, iyi güzeldir diyorsun, yosun çıkıyor.
Yani mideniz biraz hassassa buralarda yiyeceğiniz yemekleri çok iyi seçin. Çünkü bunlarda Türkiye'deki gibi yağ değişim olayı çok sık yok. Adamlar bir hafta 10 günde bir yağ değişiyor.
<laughs> Bak bak.
Motor yağı mübarek. Arabaya koy ilerlesin.
Bak bak, burada güzel bir şey var bak. Burada güzel bir şey var. Burada ablamız.
Bu da kokonat tatlısı kardo.
Hello, Sabari.
Kokonat tatlısı kardo.
Yiyelim mi tatlı? Kokonat tatlısı. Bak bu şekilde satıyorlar. Deneyebiliriz belki bundan bir tane.
Olur kardo.
Kokonat tatlısı.
Alalım mı?
How much is one?
Rovan diyor.
How much?
Aa, 4 tanesi 40 baht.
Ha, burada yazıyormuş. 4 tanesi 40 baht. E bir tane alalım 10 baht. One? Only four. Allah Allah. Sadece 4 tane alabiliyormuşsun en az. Bir tane alacağız, bir tane vermiyor. 4 tane alacaksın en az diyorlar. Abi bunlar da bir cins ya.
Kardo teyzemin dişi kalmamış. Vermez o bize.
Cins abi bunlar da, bir tane yiyeceğiz. Olmaz diyor. 4 tane alacağım diyor.
Yiyeceğiz mi bu arada?
Yiyelim mi 4 tane?
Yok ya. Yiyeceksek, deneyeceksek deneyelim bu arada.
Ya bir tane verse yiyelim. <laughs> 4 tane diyor.
Papaylı sweet.
Neyse yürü ya. Boş ver.
Biz Bak bu kestane. Kardeş kestaneyi zifte yapıyorlar.
Bizim kestanemiz.
Aynen zifte yapıyorlar. Hiç kesmiyorlar. Direkt zifte kaynatıp böyle çeviriyorlar. Tadı bizim kestanenin yerine yani imkanı yok, tutmaz da.
Ah. Neyse devam edelim hadi. Kestane bildiğimiz şeyler zaten. Aa, burada somon balığı var galiba. Bu somon olması lazım.
Yok kardo bakayım aynen.
Yok.
Somon somon.
Somon. Soya soslu galiba.
Ama soslu. Soya soslu.
Bak bu yenebilir aslında. Kaç?
160 baht. 250 bahtmış.
250 baht, yani şu somon balığı 250 baht, o da yaklaşık 8-9 dolar ediyor. Kapın kap. Baba. They're so sweet. Beautiful cats. Ama korkuyorlar ya. Burada böyle herhalde çok kalabalık insandan korkuyorlar. Burada ablamız ne iş yapıyor bilmiyorum. Tuvalet işletiyor galiba. Kedileri almış yanına. Gel hadi bu sokağa bakalım. Burası kalabalık bir yere benziyor.
Hadi gelelim bak.
Yine bir sürü her yerde tezgahlar. Yani bu Çin mahallesi sadece yemek yani. Burada sokak yemekleri var. Ne arasanız her şeyde var. Bakın burada da istiridye olması lazım bunlar. Ahtapot var, istiridye var. Bak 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 bak, efsane bir balıkçıya geldik ya. Istakozlar burada. Yalnız fiyatı bayağı pahalı. Şu gördüğünüz ıstakozun fiyatı 850 baht. Bu da yaklaşık 20 dolar civarlarında ediyor. Belki 20, 25 dolar civarı ediyor. Farklı farklı renkli böyle mavi renkliler de var. Böyle farklı farklı antenleri de var burada böyle. Çok ilginç ya. Burada her türlü şey var ama işte yiyene sevene güzel. Bak bunun fiyatı daha da pahalı. 1870 baht diyor. O da yaklaşık herhalde 50 Amerikan doları civarında. 50 dolar verip şu ıstakozdan yiyebilirsiniz. Görüntüsü de gayet güzel ama. Burada da böyle ıstakozlardan, midyelerden, her şeylerden var. Oo bak bak bak, ıstakozu burada abimiz pişiriyor, böyle açmış.
Aslında yenir abi.
Abimiz şu an ıstakozu açıyor çekiçle. Çekiç ve makas yardımıyla açtı. Vallahi içi de güzel gözüküyor.
O küçük ıstakozlar hazır. Çok da güzel gözüküyor ama. Bayağı güzel, lezzetli gözüküyor. Bu son tezgah benim karnımı acıktırdı vallahi. Oğuz, acıktım vallahi ben ya.
Ha. Okey. Asya usulü. Bu da 05 kamera çekmiş.
Burada da kötü kokan meyve var. Durian. İşte o meşhur, herkesin elbet duyduğu şey vardır. Kötü kokan, tadı berbat olan durian meyvesi. Ben Vietnam'da onu çekmiştim. Bir kere denemiştim. Gerçekten rezil, berbat bir kokusu var. Ve durian'a geldik. Dış tarafı böyle iğneli iğneli. İçi de bu şekilde satılıyor. Sadece iki parça durian 450 yani 12-13 Amerikan dolarına satılıyor. Ben bu tezgahta fazla durmuyorum çünkü kokusu burnuma kadar işledi, bayağı bir kokuyor. Gerçekten çok kötü bir kokusu var bu meyvenin. Asla denemeyeceğim ve asla da önermediğim bir meyvedir. Kötü kokuyordu. Hemen uzaklaşıyoruz. Ve burada da meyve tezgahlarına geldik. Burada ne arasız böyle tropikal iklimdeki her türlü meyveler var abi. Nar da var burada. Bakın mis gibi narlar var burada ya. Vallahi bayağı da güzel gözüküyor. Burada da her yerde farklı meyveler var. Burada da üzümcüler var. Ye ye sen ye ye. Nasıl?
Oo, adam vermek istemiyor.
Ay bak. <laughs> Güzel aslında.
How much one kilogram? 400. 400. 400.
Ha, bir kilosu 400 baht.
Ama
Bu gördüğünüz kocaman üzüm bir kilosu 400 baht, yani 10-12 dolar civarında. Yani 300 Türk lirası falan bir kilo üzüm.
same same.
Ve burada da farklı şeyler var. Aa, ben bunu çok seviyorum işte. Bu çok lezzetli. Bunu soyuyorsun, içini yiyorsun sadece. Çok güzel bir meyve. Hello, sabari, sabari. Oo, çilek. İşte çileği severim abi. Çilekler de var burada. Yani Asya mutfağında gördüğünüz gibi bu videoda gösterdiğim tarzda yemekler var. Sokak yemekleri olarak. Ama bu Tayland'ın en sevdiğim özelliklerinden birisi de meyve olarak da çok zengin. Yani ne arasınız her yerde çok rahat istediğiniz meyvelerden bulabiliyorsunuz. Süper meyveler var abi burada. Yani sağlıklı meyveler çok iyi. Ve burada da Tayland dondurmacısına geldik. İşte ünlü Tayland dondurması böyle yapılıyor. Sabari.
Aa,
It's looking delicious, right? It is. Yeah. How much is one?
Oil, oil, milk, chocolate.
80. Okay. Burada dondurmayı 80 bahta yani 2,5 Amerikan dolarına satıyorlar dondurmayı.
Honey, honey. Honey, milk, chocolate.
<laughs> Sen ne arıyorsun?
Pardon, ben bu aralar biliyorsun ki şey aşkıyla tutuşuyorum.
Çikolatalı milkshake mi yapıyor?
Bilmiyorum ki, yok sütlü çikolatalı bir şey.
Ne kadar istiyor?
65.
65. Tamam, bana da söylesene bir tane.
Two, two.
Two chocolates.
I'm chocolate extra.
65 baht yani 1,5 dolar, 2 dolar diyeyim. Tam 2 dolara çikolatalı meyve suyu gibi bir şey içeceğiz. Hello, sabari.
I'm little ice. Yes. Okay. Oh. Okay, good. Little ice, please. Okay. Milk finish.
More, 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 more. Fazla ekstra koyduracağız çikolatayı. Oo, çikolata. One more, one more. More, more, more.
How much?
One more chocolate.
Okay.
Oo, çikolatalar geldi.
Chocolate very good. Thank you.
Kapın kap.
Kapı.
Hadi bakalım. Çikolatalı meyve suyumuzu aldık. 65 baht yani 2 dolara yakın bir fiyat. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Güzel abi, güzel. Fena değil ya.
Çok iyi lan.
Var. Burada az önceki gibi bizim. Oo, burası daha iyi. Böyle bir meyve sucu tatlıcı var burada. Bunlar da klasik tuk tuk taksiler. Tayland'ın eğlenceli taksileri. Pavyon gibi, arka tarafa bak. Burada böyle şu koltuklara oturuyorsunuz. Burada da yine aynı deniz ürünleri tezgahları. Bu ne böyle? Çok ilginç. Kapın kap, sabari. Burada böyle şiş çok seviyorlar ya. Deniz ürünlerini şiş yapıp satıyorlar, seviyorlar. Burada da abimiz Nutella çikolata, banana pancake. Burada abimiz Nutellalı muzlu pankek satıyor. Çok lezzetli. Normalde hep yerim. Şimdi artık az önce çikolata yedim, yeter. Yoksa normalde yerdim pankek, çikolata çok severim. Genelde 60 bahta satıyorlar. Güzel, lezzetli. Yani buraya geldiğinizde çikolata seviyorsanız çikolatalı muzlu pankek alın. Ortalama işte 2-3 dolar civarında güzel satıyorlar.
Baksana masaya kardeşim. Şu masa gördüğünüz hiç yoksa 5000 baht. 6000, 7000 baht.
Harbiden sofralar bayağı dolu dolu ya. Çeşit çeşit şeylerden söylüyorlar. Hani bizim gibi öyle tek çeşit, iki çeşit değil. 10 çeşit, 15 çeşit balık çeşitleri söylüyorlar. Farklı farklı. Adamlar deniz ürünü seviyorlar. Harbi ziyafet veriyorlar ya burada. Bir de gerçekten fiyatları uygun. Bu da tuktukçu abimiz yine. Burada da mangocu ablamız var. Mango tezgahını açmış. Burada sokak tezgahları çok ünlü. Peki size şimdi şöyle bir bilgi vereyim. Neden sokak yemekleri Tayland'da bu kadar yaygın ve ünlü? Çünkü fiyatlar o kadar uygun ki sen gidip marketten satın alıp evinde yapıp pişirsen bile hemen hemen dışarıda restoranda yemekle aynı fiyata denk geliyor. O yüzden burada çoğu Taylandlıların evlerinde mutfak yok arkadaşlar. Yani burada insanlar evde yaşıyorlar ama evlerinde mutfakları yok. Yani bu fakirlikten değil ama. Çünkü kültürleri bu. Yani evde yemek pişirmiyorlar. Kültürleri bu. O yüzden evlerini inşa ederlerken de mutfak yapmıyorlar. İnsanlar evinden dışarı çıkıyor. Evin önündeki sokak tezgahında yemeğini yiyor. Hem evde kendisi pişirse zaman kaybedecek, uğraşacak, yorulacak, bulaşık derdi olacak. Aynı parayı harcayacak. O yüzden insanlar geliyor abi buradan böyle sokak yemeklerini yiyorlar bu şekilde. Sabari. Ve Chinatown gezimizi artık bitirdik. Şimdi tuk tuk taksiye bindik size az önce gösterdiğim.
Evet, çılgınlar gibi ilerliyoruz.
<laughs> Çok ilginç ya.
Hızlı bir abimize denk geldik.
Size göstermiştim az önce. Artık burada yemek, Tayland yemekleri falan sıkıldık. Dedik başka yerlere gidelim. İşte tuk tuk taksi böyle bir şey. Şöyle ayakları uzatıyorsun böyle. Böyle ışıklar var. Pavyonda gibisin. Burada da abimiz basıyor gaza. <laughs> Bas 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 bas.
Burada yakıt ucuz ya basıyor.
Yay. Oğlum tuk tuk taksiler güzel ya.
Aynen öyle. Burada yakıt ucuz ya basıyor.
<laughs> Böyle bir anı tuk tuk. Ve dostlar biz bu geceki aksiyonu, seyahati bitirdik. Geri dönüyoruz. Sizlere de eğlenceli bir video sunmak istedik Oğuz'la beraber, Tayland yemekleriyle beraber.
Teşekkür ederiz her şeyi izlediğiniz için.
Abone olmayı unutmayın. Buraya da yazıyorum Oğuz'un kanalını.
Çok sağ olun. Öpüyorum. Merdo'ma destek. Sonuna kadar.
Bir sonraki videoda ne görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Onun da videosunu çekeriz dostlar. Kendinize iyi bakın. Diğer Tayland videolarında görüşürüz.
Güzel bir güle güle.